Sadece Fisher indikatörüyle mesela çalışmak istiyorsunuz. Diyelim ki Fisher'ı böyle büyütebiliriz. Fisher'ı bakın, Fisher indikatörü Fisher diye yazılıyor. Bakın bu Bollinger, burası Fisher. Bak burada sat emri verdi. Bakın arkadaşlar burası sat. Mavi çizgi kırmızıyı kesti, aşağı gidiyor. Bakın burada, bakın şurası sat noktası. Şimdi Fisher sat bilirsiniz. Sadece Fisher'i bakın takip edin. Fisher bakın burada sat emri vermiş. Mavi kırmızıyı kesmiş. Bakın çok güzel. Bakın burada al emri vermiş. Bakın burada al emri vermiş. Ama bir kararsızlık var. Yukarı gitmekte nazlanıyor. Bakın burada yine al emri, al ikazı vermiş. Burada alan bir insan şurada aldı 51.02. Şurası nedir? 51.21. Yani dar bant daralmış durumda. Bu grafikler 6 yıllık grafik, buradan bakabiliyorum. 6 yıllık grafiğe baktım. 6 yıllık grafik. Bakın 6 yıllık grafik Bollinger'ın üst noktasında. Sat diyor 6 yıllık grafik. Bakın MACD tehlikeli. RSI tehlikede. Stokastik tehlikede. Ondan sonra Fisher tehlikeyi söylüyor 6 yıllık grafikte. Ondan sonra 3 yıllık grafiğe geçiyorum. 3 yıllık grafikte hepsi tehlike var diyor. Durum bu.